Çok heyecanlıyım. Ben de öyle.
Pekala, önce anlaşalım. 3 dans havanız olacak Bingo. Sonra bitiyor.
Tamam.
Yeşil köpek hadi.
Bingo, müzik. Annemi de dans havasına sokalım mı? Evet tamam. Ben yaparım. Dans havası. <laughs>
Çabuk onu bırakalım çocuklar. Anneniz bizimle değil.
Bandit!
Kıvır, kıvır.
Günaydın Wendy.
Bu çok komikti. <laughs>
Hala iyisin bebeğim.
Sıra sana da gelecek.
Bluey, bir sonraki dans havasının zamanını ben seçeceğim, tamam mı? Sen değil. Tamam. Dans havanı burada mı kullanacaksın acaba Bingo? Hayır, ben özel bir yere saklamak istiyorum. Ayrıca burada hiç müzik yok. Aa, evet.
Ah, çok yazık.
Sıradaki lütfen. Nasıl yardım edebilirim?
Bundaki adresi değiştirmem gerekiyor da.
Tamam. İki çeşit kimlik görmem gerekiyor.
İki mi? Ah, bir dakika bir bakayım.
Oh, müzik! Bingo, dans havasını babanda kullanabilir miyim lütfen?
Aa, sadece...
Ama lütfen.
Aa, pekala, olur.
Oh, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Spor salonu kartım var. Üstünde fotoğrafım da var.
Aa, hayır, salon kartını kullanamam dostum.
Ah, olamaz.
Dans havası!
Ah!
<laughs>
Siz iyi misiniz?
İyiyim. Bunu önemsemeyin. Peki, kütüphane kartım olur mu?
Üzgünüm. Kabul edebileceklerimiz... Bakın, dans etmeyi biraz bırakırsanız eğer...
Mümkün olsa yapardım dostum.
Hey, pırıltılı parmak. Acele et.
Bu kesinlikle muhteşemdi.
Aa, evet, evet, evet.